Mustafa abim, 80 çeşit baharat var bu sosun içinde. Tavuktan cağ döner olur mu demeyin. Bu lezzeti denemeden karar vermeyin efendim. Buyurun.
Evet canlar, bugün Görükle'de Recep kardeşimize hayırlı olsuna geldik. Recep, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim Mustafa abim, hoş geldin. Yerimiz Görükle Üçoluk Caddesi'nde Migros Market'in tam çaprazında abi. Mustafa abim, bunu bizden başka hiçbir yerde yiyemezsiniz abi.
Tavuk İskender, doğru mu?
Tavuk İskender abi. Mustafa abim, 80 çeşit baharat var bu sosun içinde. Hakiki Erzurum tereyağı abim.
Of diyorum.
Hiçbir yerde bulamazsın bunu. Mustafa abim, bu gelen de beytimiz abim.
Haydi bakalım.
Mustafa abim, beytimiz. Bursa'da başka hiçbir yerde yiyemezler abi bunu. Abim bol yağlı. Abim, yiyenlere afiyet şifa olsun. Altı Parmak Cağ Döner Görükle Şubesi'ne tüm halkımız davetlidir efendim. Herkesi bekliyoruz.
Evet Mustafa Bey, şimdi şu anda volkanı koyduk. Fırına veriyoruz. Zaten biraz tarafları da bile ters veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Güzel balık bulmakta. Şimdi sarımsağımızı atıyoruz böyle. Mantarımızı sırt kısmına yine yerleştiriyoruz. Şimdi soğanımızı yerleştiriyoruz. Biraz işçiliği fazla oluyor bunun. Şu anda tereyağı son bir dokunuş olarak derisini almadan tabii ki olmuyor. Bu kaşarımız burada. Zaten gördüğünüz kelle. Kars'tan geliyor bu kaşar.
Baba Sultan Köyü'ne hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Servis hazır. Afiyet olsun diyorum.
Eline sağlık abi.